Live streaming is on.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Futuhat-ı Mekkiye, namazın Sırları, altıncı sifir, Fasıl, vakitler. Vakitlerden söz ederken sadece namaz vakitlerini değil, ister ibadete ait olsun, ister ibadet dışı olsun, vakit olması bakımından vakti kastediyorum. Sana vaktin anlamını ve yorumunu açıkladığımızda ibadetler için belirlenmiş vakitlerden söz etmeye başlayacağız. Şöyle deriz. Vakit, belirlenen şeyin ki varsayım ve takdir etmek demektir, varlığını kabul etmeyen bir durumdaki belirlemeden ibarettir. Vakit, belirlenen şeyin varlığını kabul etmeyen bir durumdaki belirlemeden ibarettir. Küre şeklinde bir başlangıç ya da orta ya da son takdir eder ve varsayarız. O ise kendiliğinde ve hakikatinde bir fiil ilk olma ya orta ya da son olma durumunu kabul etmez. Böylece onun hakkında kabul ettiğimiz şeyi bir varsayım ve takdir olarak kabul ederiz. O halde vakit başlangıcında Allah'ın kendisini yarattığı gibi dairesel olması nedeniyle zamanda takdir edilmiş bir varsayım demektir. Vakit, başlangıcında Allah'ın kendisini yarattığı gibi dairesel olması nedeniyle zamanda takdir edilmiş bir varsayım demektir. Bu yönüyle zaman küreler gibidir. Hazreti Peygamber şöyle buyurur. Zaman Allah'ın kendisini yarattığı ilk haline döndü. Bu hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın zamanı dairesel, daire şeklinde yarattığını belirtmiştir. Vakitler ise zamanda takdir edilmiştir. Allah Atlas feleğini yaratıp felek döndüğünde gün ortaya çıkmamış ve varlığı zuhur etmemiştir. Bu durumda o testide bulunmazdan önce nehirde bulunan testi suyu gibiydi. Allah o felekte on iki varsayımsal yer belirleyip takdir edince onları o felekteki burçlar diye isimlendirdi. Allah şöyle buyurur. Göğe yemin olsun ki.
والسماء ذات البروج.
Gök, sema denilmesinin nedeni onun yukarımızda olmasıdır. Burçlar sahibi göğe.
والسماء ذات البروج.
Burçlar söz konusu belirlenmiş ve varsayılmış şeylerdir. Bir şahıs durur ve üzerinde bu felek döner. Bu şahıs da söz konusu varsayımları kendilerindeki bazı belirtilerle görebileceği bir göz yaratılmıştır. Bu şahıs da söz konusu varsayımları kendilerindeki bazı belirtilerle görebileceği bir göz yaratılmıştır. Böylelikle o şahıs da bu alametler sayesinde bu varsayımların, yani felekte tespit edilmiş burçların bir kısmı diğerlerinden ayrışır. Söz konusu alametler burçlara delil olarak yaratılmıştı. Böylece şahıs gözünü onlardan bir varsayım noktasına, yani alamete diker. Böylece şahıs gözünü ondan bir varsayım, yani alamete diker. Sonra felek, bakan kişinin gözünü diktiği bu varsayılmış alamete döner ve kişiden gizlenir. Sonra felek, bakan kişinin gözünü diktiği bu varsayılmış alametle döner ve kişiden gizlenir. O ise alamet kendisine gelinceye kadar bulunduğu yerde durur. Böylece feleğe göre değil, bakana göre feleğin bir dönüş tamamladığı anlaşılır. Böylece feleğe göre değil, bakana göre feleğin bir dönüş tamamladığı anlaşılır. İşte bu dönüşü gün diye isimlendirdik. Sonra Allah yedi göğün dördüncüsünde Arapçada şems yani güneş diye isimlendirilen büyük cisimli cirm yani aydınlık bir yıldız yarattı. Felek kişinin bulunduğu yeryüzü perdesinin ardından güneş vasıtasıyla bakan kişiye doğar. Doğduğu yer meşrik, doğu, doğum yeri, doğuş, şuruk diye isimlendirilir. Çünkü bu aydınlık yıldız oradan doğmuş ve bakan kişinin içinde bulunduğu havayı onunla aydınlatmıştır. Feleğe bakan kişi kendisine yaklaşıncaya kadar o yıldızın hareketini gözüyle takip eder. Feleğe bakan kişi kendisine yaklaşıncaya kadar o yıldızın hareketini gözüyle takip eder. Bu yaklaşma istiva yani tepe noktasında bulunma diye isimlendirilir.
Sonra yıldız istiva çizgisinden aşağı inmeye başlar. Bu inme daha önce belirttiğimiz gibi güneşe göre değil, bakan kişiye göre sağa doğru iniştir. Bakan kişinin gözünde güneşin istiva noktasından ilk ayrılışı zeval yani kayboluşu ve duluk batışı diye isimlendirilir. Güneşin cismi kayboluncaya kadar insan gözüyle onu takip eder. Güneşin gözden kaybolması batış, gözün güneşin kaybolup havanın karardığını gördüğü yer ise mağrip yani batıdır. Güneşin doğuşundan batışına kadar havanın aydınlanma süresi kendisinde ışık yayıldığı için nehar yani gündüz diye isimlendirilir. Nehar, nehir kelimesinden türetilmiştir. Nehr, suyun aktığı yatağındaki yayılması demektir. Nehar, nehr kelimesinden türetilmiştir. Nehr, suyun aktığı yatağındaki yayılması demektir. Böylece güneş diye isimlendirilen yıldız, doğu denilen yerden yeniden doğuncaya kadar bakan kişi karanlıkta kalır. Söz konusu yer, güneşin bir önceki gün doğduğu yere bitişik başka bir yerdir ki o derece diye isimlendirilir. Söz konusu yer, güneşin bir önceki gün doğduğu yere bitişik başka bir yerdir ki o derece diye isimlendirilir. Güneşin batımından doğumuna kadar geçen karanlık süre gece diye isimlendirilir. O halde gün, gece ve gündüzün toplamıdır. Her gün bu yıldızın doğduğu yerler ise dereceler diye isimlendirilir. Sonra güneş denilen bu aydınlık yıldızın kuşatıcı felekte takdir edilmiş ve varsayılmış noktalarda derece derece yer değiştirdiği görülür. Sonra güneş denilen bu aydınlık yıldızın kuşatıcı felekte takdir edilmiş ve varsayılmış noktalarda derece derece yer değiştirildiği görülür. Derece derece yer değiştirdiği görülür. Böylece bir takım doğuşları kat eder ki bunlar günler diye isimlendirilir. Güneş bu varsayım noktalarından birini kat etmeyi tamamladığında başka bir noktayı kat etmeye başlar. Ta ki on iki burcu kat eder. Sonra bu burçları kat etmek için başka bir dönüşe başlar. Sonra bu burçları kat etmek için başka bir dönüşe başlar. Böylece her varsayım noktasının kat edilmesinin başlangıcı ile bitimi ay diye isimlendirilirken bütünün kat edilmesi sene diye isimlendirilir.
Her varsayım noktasının kat edilmesinin başlangıcı ile bitimi ay diye isimlendirilirken bütünün kat edilmesi sene diye isimlendirilir. Ey kardeşim! Gece, gündüz, ay, senenin vakitler diye ifade edilen bu şeyler olduğu ve vakitlerin saatler ve daha küçük birimlere kadar indiği sana açıklanmış oldu. Bütün bunların dışta bir varlığı yoktur. Onlar bir takım nispet ve izafetlerden ibarettir. Var olan ise vakit ve zaman değil, felek ve yıldızın kendisidir. Var olan ise vakit ve zaman değil, felek ve yıldızın kendisidir. Bunlar yani vakitler ise felekte takdir edilmiş şeylerdir. Zamanın bu vakitlerin varsayıldığı mevhum bir şey olduğu da açıklanmış oldu. Zamanın bu vakitlerin varsayıldığı mevhum bir şey olduğu da açıklanmış oldu. O halde vakit, var olan bir şeyde ki o felektir, mevhum bir varsayımdır. O halde vakit, var olan bir şeyde mevhum bir varsayımdır. Yıldız yani güneş ise o feleğin ve yıldızın hareketini varlığı olmayan ve zaman denilen mevhum bir şey içinde varsayılan bir takdirle kat eder. Yıldız ise o feleğin ve yıldızın hareketini varlığı olmayan ve zaman denilen mevhum bir şey içinde varsayılan bir takdirle kat eder. O halde Allah'ın bu feleğin altına giren mekanlı varlıklar için zarf yaptığı zamanın hakikati sana açıklanmış oldu. O halde Allah'ın bu feleğin altına giren mekanlı varlıklar için zarf yaptığı zamanın hakikatini sana açıklamış oldum. Söz konusu felekte vakitler belirlenir ve tayin edilir. Böylece şöyle yaratıldı ve falan vakitte ortaya çıktı denilir. Allah şöyle buyurur. Senelerin hesabını öğrenin diye her şeyi ayrıntısıyla açıkladık.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Senelerin hesabını öğrenin diye her şeyi ayrıntısıyla açıkladık. Kendisinden başka ilah bulunmayanı tenzih ederim. Zamanın ve vaktin anlamını öğrendikten sonra onu ezeli öğrenmede dikkate almalısın. Başka bir ifadeyle. Zamanın bilgisinden ezelin bilgisine geçmeli ve intikal etmelisin. Zamanın bilgisinden ezelin bilgisine geçmeli ve intikal etmelisin. Ezel, Allah'ı nitelediğin ve adeta onun adına zaman saydığın şeydir. Sınırlı ve yaratılmış bir varlık olduğun halde senin için zaman bu nispetle dışta gerçekliği olmayan göreli bir durum olduğuna göre Allah ezelde konuştu, ezelde buyurdu ki, ezelde şunu takdir etti gibi senin veya başkasının ifadelerinde ezel, Allah'ın varlığı için bir sınır, bir sınır olmaktan kat ve kat uzaktır. Allah'ın varlığı için bir sınır olmaktan kat ve kat uzaktır. Ezel, Allah'ın nitelediğin ve adeta onun adına zaman saydığın şeydir. Sınırlı ve yaratılmış bir varlık olduğun halde senin için zaman bu nispetle dışta gerçekliği olmayan göreli bir durum olduğuna göre Allah ezelde konuştu, ezelde buyurdu ki, ezelde şunu takdir etti gibi senin ve başkasının ifadelerinde ezel Allah'ın varlığı için bir sınır olmaktan kat ve kat uzaktır. Senin hakkında zamanın uzadığı vehmedildiği gibi Allah hakkında da ezelin uzadığı vehmedilir. Halbuki böyle bir düşünce aklın ve doğru düşüncenin yargısı değil, vehim gücünün yargısıdır. Çünkü ezel lafzının anlamı Allah hakkında başlangıcın olmasını reddetmektir. Başka bir ifadeyle onun varlığının başlangıcı yoktur. Bilakis o başlangıcın ta kendisidir. Allah hakkında hükümran olacak bir ilklik, evveliyet başlangıcı yoktur ki Allah onun ihatası altına girsin ve onun nedenlisi olsun. Vehim gücünün ve aklın verdiği yargıları ayırt et. Bu konudaki açıklamaların çoğu bundan kaynaklanır. Hak, ezeli olarak eşyayı takdir etti denilir. Fakat ezeli olarak var etti denilemez.
Bu ifade iki bakımdan imkansızdır. Allah'ın var eden olması, var edilenin bulunmasına bağlıdır. Bir şey mevcut ise artık var edilemez. Allah kendisi bakımından varlıkla nitelenmemiş şeyi var eder. Allah kendisi bakımından varlıkla nitelenmemiş şeyi var eder. O ise yok olandır. Şu halde madum, yani yok olan mevcudun ezeli olarak mevcut olmak özelliğine sahip olması imkansızdır. Çünkü o kendisini var eden bir yaratıcıdan var olmuştur. Ezel ise kendisiyle nitelenen kimseden başlangıcın Ezel ise kendisiyle nitelenen kimseden başlangıcı nefyetmektir, olumsuzlamaktır. O halde alemin ezeli bir varlığa sahip olması imkansızdır. Onun varlığı yaratıcısından kazanılmıştır ki o da Allah'tır. Alemin ezeli olarak mevcut olduğunu söylemeyi imkansızlaştıran ikinci neden şudur. Ezel başlangıcı reddetmek demektir. Hak ise ezel özelliğiyle nitelenmiştir. O halde alemin varlığının ezel ile nitelenmesi imkansızdır. Bu ifade varlığını Allah'tan kazanmadığı halde alem Allah'tan varlık kazandı demene döner. Bu ifade varlığını Allah'tan kazanmadığı halde alem Allah'tan varlık kazandı demene döner. Çünkü evvellik, başlangıç, ilk olmak alemin ezeli olmasını ortadan kaldırmıştır. Böylece alemin bu olumsuz nitelikle ki o ezeldir. Böylece alemin bu olumsuz nitelikle Böylece alemin bu olumsuz nitelikle ki o ezeldir, nitelenmesi imkansızlaşmıştır. Onunla nitelenen hak için ise hak yaratıklarını ezelde yaratmıştır denilmesi imkansız değildir. Burada yarattı, takdir etti demektir. Çünkü takdir etmek bilgiye dayanır. Burada yarattı, takdir etme, etti demektir. Çünkü takdir etmek bilgiye dayanır. Bu ifadedeki yaratma, var etmek anlamında alınırsa böyle bir ifade imkansızdır. Çünkü fiil ezeli olamaz. O halde zamanda olduğu gibi ezelde de takdir sabittir. Zaman varlığı olmayan mevhum bir şeydir. Zaman varlığı olmayan mevhum, yani varlığı hayal ve vehimde gerçekleşen bir şeydir. Ezel de varlığı olmayan olumsuz, yani selbi bir niteliktir. Çünkü o Allah'ın aynı olmadığı gibi Allah'tan başka bir şey de yoktur.
Çünkü o Allah'ın aynı olmadığı gibi Allah'tan başka bir şey de yoktur. O halde ezel, haktan başka ve hak için zarf olan dışta mevcut bir şey değildir. Öyle olsaydı daha önce belirttiğimiz tarzda zarf olması bakımından zaman bizi sınırladığı gibi ezelde hakkı sınırlardı. Anlayasın. Vakitlerin anlamını tanımladıktan sonra ibadetlerin vakitleriyle neyin kastedildiğini açıklamaya geçebiliriz. İbadetlerden namazın vakitlerini açıklayacağız.